Merhabalar değerli arkadaşlarım. İsem Yayıncılık için çektiğimiz vatandaşlık videolarında bu defa hısımlık konusunu anlatacağız. Öğrenci arkadaşlarım pek sever oradaki mevzuyu. Hocam bunun derecesi nasıl oluyordu? Bu akrabamla nasıl akrabayım? Bu bir de günlük hayatta da denk gelir. Böyle otobüs yolculuğu falan yaptıysanız illa önünüzde arkanızda bir teyze vardır. Hatta teyzeler grubu, teyzeler terörü vardır. Onlar böyle lafa bir sararlar, hatta seni dahil etmeye çalışırlar. Biliyorsun kaynımın kızının şu evlenmiş, ona da iki bilezik takmış, gözün kör olmasın falan diye böyle giderler. Akrabasını bile tanımazlar. O anda tam bir terör yaşanıyordur. İşte biz bugün o teyzelerin kimleri katlettiğini konuşacağız değerli arkadaşlarım. Ne buradaki mevzumuz? Hısımlık hadisesi. Şimdi bu akrabalık bağı düşünülürken buradaki ilk kriter bizim için ne? Kan ısımlığı, kayın ısımlığı döngüsü. Yani kanla kurulan veya sözleşme döngüsüyle kurulan ısımlık. Biraz bunlara kafa yoracağız değerli arkadaşlarım. Önce bakın hısımlık hesaplanırken üç ayrı kritere bakacağız burada. Kan mı, kayın mı? Buna bakacağız. Sonra derecesine bakacağız değerli arkadaşlarım. Sonra alt üst soy farkına bakacağız. Burası. Yani dereceyi bulacağız. Kan, kayın ona bakacağız. Sonra alt soy mu üst soy mu bu fasla bakacağız. Burası. Şimdi bakalım. Önce dereceyi hesaplayalım. Bakın bu üç kriterdir. Size birisiyle akrabalığını sorulduğunda bu üç kriterle hareket edeceksiniz değerli arkadaşlarım. Başka hiçbir şey değil. Yani bu kriterler bizim için önemli. Bakın çok düz bir mantıkla gidelim hadisede. Çok düz bir ritüelle gidelim şimdi. Burada diyor ki önce derece nasıl hesaplanır? Bu en kolayı. Bak bu en kolayı. Neden? Birisiyle kaçıncı derece akraba olduğunu anlamak için tek bir soruya cevap ver. Senin onunla akraba olman için kaç tane doğuma ihtiyaç var? Bu. Kaç doğuma ihtiyaç var? Mesela diyor ki hocam ben kardeşimle kaçıncı derece akrabayım diyor. Çok güzel evladım. Çok güzel. Burada soru şu. Kardeşinle ortak noktan kim? Anne. Değil mi? Anne, baba neyse işte. Ortak nokta bu. Şimdi soru şu. Kardeşinle akraba olman için kaç doğuma ihtiyaç var? Bir, benim doğmam lazım birincisi. İki, kardeşimin doğması lazım. İki. O zaman kardeşim benim kaçıncı derece akraba? İki. Herkes böyle şey zanneder. Nasıl ya? O benim canım birinci derece akrabam. Değil çocuğum, değil. O kadar da samimi davranma. Oradaki olay bizim için ne? İkinci derece akraba. Tamam? Mevzu bu. Doğum sayıyorsun. Bak ortak noktayı bul, doğum say. Bir örnek daha yapalım. Teyzemle olan akrabalığım. Teyzemle olan mevzu. Teyzemle ortak noktam kim? Anneannem.
Teyzemle ortak noktam anneanne. Tamam, bu bir. Doğum say. Teyzemle akraba olmam için zorunlu doğumlar neler? Bir, teyzemin doğması lazım. Değil mi? İki, e ben direkt olamam. Arada biri var. Kim? Annemin doğması lazım. İki. İkincisi. Üç, burada değerli arkadaşlarım, üçüncüsü benim doğmam lazım. Üç benim. Kaç doğum oldu? Bir, iki, üç. Üç doğum oldu. O zaman teyzemle üçüncü derece akrabayım. Burada şey diyor. Hocam bir de anneanne var dört. Fa- ortak noktayı sayma. Fabrika çıkış noktasını sayma. O üretim merkezi. Oradan değil. Ne? Ortak nokta harici diğer doğumları sayıyoruz. Mevzu bu. Teyze oğlumla olan durum. Ne? Bir tane daha üret. Dördüncü derece gibi. Yani birisiyle akraba olduğunuzu hesaplarken değerli arkadaşlarım ne yapıyorsunuz? Hep doğum sayıyorsunuz. Olay bu. Başka hiçbir şey değil yani. Aynı şeyleri ne için de yapabiliriz? İşte amca, hala, dayı vesaire için türetin gidin. Yani amcam. Ortak noktam kim? Dedem, babaannem vesaire. E babamın doğması lazım bir. Amcamın doğması lazım iki. Oradan da benim doğmam lazım üç. Aynı teyzedeki mantık. O zaman amcamla da ben kaçıncı derece akrabayım? Üçüncü derece akrabayım. Emmi oğlumla, amca oğlumla dördüncü derece akrabayım. Türet git böyle işte. Doğum say. Sadece neyi sayma? Ortak çıkış noktasını sayma. Bir. O zaman dereceyi böyle hesaplıyoruz değerli arkadaşlarım. Derece hesaplanırken tekrar tekrar söylüyorum, doğum sayıyoruz. Burada bazen diyor ki, <laughs> bazen böyle enteresan sorular var ha. Hocam diyor biz altı kardeşiz diyor. E o zaman en küçük kardeşimle ben altıncı derece akraba mıyım diyor. Çocuğum zorunlu doğumları say, zorunlu. Aradaki şimdi altı kardeşsin ya, altıncıyla kendini soruyor. iki, üç, dört ve beş numaralar olmasaydı da sen altıncıyla yine akraba olabilirdin değil mi? İki kardeş olurdunuz yani. Bu yüzden onlar senin onunla akraba olman için zorunlu doğumlar değil. Bunlar zorunlu bak. Hangisi olmazsa o bağ kopar. Ortak nokta. Teyzem, annem, ben birimizden biri olmazsa bu bağ kopar zaten gibi değerli arkadaşlarım. Bu yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Buradaki vakada altını çize çize tekrar tekrar söylüyorum. Bunlardan birisi olmazsa akrabalık bağı olmaz. Peki şimdi burada bir de şunu konuşacağız. Aynı kandan mı geliyoruz? Yoksa yarım aynı kandan mı geliyoruz? Nasıl yani? Şimdi mesela kardeşimle benim durumum.
Nedir? Anne baba bir. Anne de bir, baba da bir. Bu tam kan hısımlıdır veya kan hısımlıdır. Zaten Ö S Y M tam kan hısmı demez, kan hısmı der geçer değerli arkadaşlarım. Bu yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Buradaki olayda mevzu bizim için ne? İki ebeveyn de ortaksa tam veya kan hısmıdır. Tam kan veya kan hısmı derler. Teyzemle. Mesela ebeveynler ortak. Yani anneannem de aynı, işte baban şey dedem de aynı diyelim. O zaman ne? Tam kan hısmıdır. Ama şöyle bir durum olsa bak. Şöyle bir nokta olsa. Ebeveynlerden bir tanesi ortaksa sadece bu bizim için nedir? Yarım kan hısmıdır. Kan kardeş falan şeyde, kayın kardeş falan derler şeyde. Karındaş falan derler. Mesela anneleri birdir Anadolu'da. İşte ona o karındaşım benim der. Karın kardeşim, hani aynı karından geliyoruz ama tam böyle kardeşim demiyor bak. Bir tanesini vurguluyor orada vesaire. Peki ben de niye karnımı gösteriyorum? Şimdi neyse bu konuya sonra değineceğiz. Şimdi buradaki olayda bak. Vurgu bizim için şu değerli arkadaşlarım. Kriter bizim için şurası. Tekrar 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 söylüyorum. İki ebeveyn de ortaksa kan hısmıdır veya tam kan hısmıdır. İki vurguda yapılır. Bir tanesi ortaksa yarım kan hısmıdır. Ona dikkat ediyoruz. Peki kan kayı mesela öyle bir sorusu vardı Ö S Y M'nin. Dedi ki şöyle sordu. O soruyu çözemediler. Bence o yıl o sorunun çözülememe sebebi Ö S Y M'de biraz e, ifadeyi şey kurdu, devrik kurdu. Bu yüzden de çözemediler. Dedi ki soruda Ö S Y M, Ayşe ile anne bir kardeşi, yani isimler değişiyor olabilir. Ayşe ile anne bir kardeşi Ahmet'in oğlu Ali arasındaki ilişki dedi. Ne diye kaldı öğrenciler orada. Tekrar söylüyorum bak. Ayşe ile anne bir kardeşi Ahmet'in oğlu Ali arasındaki ilişki. Yani aslında Ayşe ile Ali arasındaki ilişkiyi soruyor ama kötü ifade etti biraz. Şimdi bak ortak nokta anne dede vesaire. Bir Ayşe. Anne bir kardeşi Ahmet, oğlu Ali. Kaç doğum lazım? Deminki teyze muhabbeti gibi. bir, iki, üç doğum lazım. O zaman bu bizim için nedir değerli arkadaşlarım? Üçüncü derecedir. Buradaki olay bizim için üçüncü derece. Bu. Peki ama ne diyor? Ayşe ile anne bir kardeşi Ahmet'in. İki ebeveyn ortak değil. O zaman burada ne diyoruz biz? Yarım kan hısmı diyoruz. Bir de yan soyu ekleyeceğiz birazdan. Yarım kan hısmı. Ebeveynlerden birisi ortak çünkü. Bunu dedirtmeye çalışıyordu. Tamam? Yani bu çıkmış bir soru değerli arkadaşlarım. İsimleri karıştırıyor olabilirim dediğim gibi. Ahmet değildir, Veli'dir falan neyse ama soru böyleydi.
Peki o zaman ne diyoruz? İki ebeveyn de ortaksa kan hısmı, biri ortaksa yarım kan hısmı diyoruz değerli arkadaşlarım. Tamam, bunu da aldık koyduk. Şimdi bir de burada neyi konuşacağız? Alt soy üst soy mevzusunu konuşacağız. Burada değerli arkadaşlarım alt soy üst soy hadisesini konuşacağız. Olay bizim için şurası. Bu alt soy üst soy vurgusunda. Bak, size akrabalıkları sorulan kişiler arasında dikey bir çizgi mi var? Yoksa çizgi yana mı bölünüyor? Yani mesela dedemle veya anneannemle veya babaannemle benim durumumu soruyor. Dedem. E oradan babam olacak. Oradan ben vücuda geliyorum. Nedir? Çizgi hiç bölünmüyor değil mi? Dikey geliyor. Aralarında bir hiyerarşik görüntü var. Peki işte bu bizim için nedir? Alt soy üst soydur. Buradaki olay bizim için alt soy üst soydur. Bu bir. Bir de bunun neyi var değerli arkadaşlarım? Yan soy durumu var bir de. Alt soy üst soydur. Çizgi dikey geliyorsa veya bunu şöyle de kurgulayabilirsiniz kafada. Ben o kişiden türüyorsam, ondan doğuyorsak veya onun doğurduğundan doğuyorsak, yani ondan üreyenden ürüyorsak vesaire gibi. Şimdi e ben bakın onun soyundan geliyorum. Yani ya ondan ya ondan olandan oluyorum gibi düşünürsek mesela. Buradan da çıkabilirsiniz alt soy üst soy. Ama çizgi bir yerden yana bölünüyorsa benimle amcam arasındaki ilişkiyi soruyor mesela. Ben amcamdan türemedim. Babamdan, dedemden veya işte atıyorum dediğim gibi e, anneannemden vesaire türedim. Annemden falan. Ben amcamdan türemedim. Veya çizgi ne oldu gördüğünüz gibi yana bölündü. Çizgi yana bölündüğü dakika o benim için nedir? Yan soydur. Anne tarafı için de yapabilirsiniz aynısını. Anneanne. Ne oldu altta? Anne, ben. Nedir burası? Alt soy üst soydur. Benim çocuğum diye gitsek böyle dikey gidiyor bak. Ama annemin kardeşleri de var. Dayım. Çizgi yana bölündü. Yan soy. Dayımın çocuğu. Hala yanda çizgi. Yan soy. Teyzem. Yan soy. Çizgi bir yerden ad üstünde yana bölünüyorsa yan soydur. Veya ben onlardan doğmuyorsam veya onlardan doğandan doğmuyorsam yan soydur kısaca. Bu yüzden çizgideki vaziyet ne bizim için? Ona bakacağız. Tekrar tekrar söylüyorum değerli arkadaşlarım. Vakadaki çizgideki vaziyet ne? Çizgi dikey geliyorsa alt soy üst soydur. Yanlara bölünüyorsa yan soydur. Bu oradaki olayda. Peki kan, derece, alt soy üst soy ve yan soy mevzularını ne yaptık? Çözdük. Mesela size dedi ki değerli arkadaşlarım, Buradaki olay da size dedi ki işte kişinin teyzesiyle olan akrabalığını tam olarak anlat dedi Ö S Y M. Hemen ne yapacaksınız? Teyzemle ortak noktam anneanne. Tamam. Türetin. Annem lazım. Birincisi. İkincisi teyze lazım. Üçüncüsü ben demiştim. Değil mi? Olay bu. Peki Ö S Y M'nin sorusu. Kaç doğum lazım? bir, iki, üç. Üçüncü derece. Koyduk. İkincisi değerli arkadaşlarım. İkinci mevzu. Çizgi ne olmuş? Yana bölünmüş. Yan soy. Ebeveynlerden bir tanesi ortak diye bir vurgu yok. O zaman ne olacak? Kan ısımı. Üçüncü derece yan soy kan hısımlığı olacak değerli arkadaşlarım. Bu. Oradaki hadise her şeyiyle budur. Bu vakadır yani. Tamam, bundan daha fazlasını soramaz. Yani akrabalık bağında. Peki bunu konuştuk. Şimdi neye bakacağız? Bir de kayın hısımlığına bakacağız. Buradaki olayda bir de kayın hısımlığına bakacağız. Kayındaki mevzu bizim için ne? Kayın hısımlığındaki hadise bizim için ne? Şudur değerli arkadaşlarım orada. Evlilik bağıyla kurulan akrabalık hadisesi. Kayındaki olay biz de tekrar söylüyorum. Evlilik bağıyla kurulan akrabalık hadisesi. Şimdi bunu konuşacağız birazcık. Burada diyor ki bu evlilik bağıyla kurulan da bak. Çiftler bak bir defa şunu sakın unutmayın çocuklar, aman diyeyim. Eşler birbirine akraba değildir. Bunu bir netleştirelim. Eşler birbirinin akrabası değil. Öyle çok da samimileşmenin lüzumu yok yani. Ama ve lakin ben eşimin ailesiyle akrabayım. Böyle bir psikopatik medeni hukukumuz var yani. Eşim benim akrabam değil ama eşimin ailesi benim akrabam. Nasıl lan diyorsunuz mesela şundan dolayı evlilik yasağını korumak için. Birazdan anlatacağım. Şimdi bak eşler birbirinin akrabası değil. Benim bu da eşim diyelim. Şimdi buraya dikkat. Burada kayın ısımlığı, kayın. Evlilikle kurulan akrabalık. Burada hocam biz bunları nasıl hesaplayacağız? Sınıflarda çok soruyorlar. Hocam biz bunu nasıl hesaplayacağız ya? Bu kayın ısımlığı nasıl olacak ya? Falan diye geliniyor şimdi. Şimdi çok basit. Çok basit. Hiç kafa yoracak bir şey yok burada. Bu kayın ısımlığı nasıl olacak anlatayım şimdi mevzuda. Olay tamamen şundan ibaret. Eşiniz kendi ailesiyle nasıl akrabaysa siz de öyle akrabasınız. Sadece kan yerine kayın yazıyorsunuz. Bu. Aynı şekilde akrabasınız. Tekrar söylüyorum. Sadece kan yerine kayın yazıyorsunuz. Bak şimdi. Eşimin, bu benim, bu da eşim. Eşimin kendi annesiyle olan durumu.
Eşimin annesiyle olan durumu. Eşimin annesiyle olan durumunu bir tanımlayın. Birinci derece akraba değil mi? Bak bir çizgi var, bir doğum var. O zaman önce eşimin kendi ailesiyle olan akrabalığını bulalım. Eşim kendi annesiyle birinci derece çizgi dikey. Bak hiç bölünmemiş sağa sola, tek çizgi var zaten. Birinci derece üst soy veya alt soy üst soy aynı şey. Birinci derece üst soy kan hısmı. Değil mi? Eşim kendi annesiyle birinci derece üst soy alt soy üst soy kan hısmı. Çok güzel. Ne yapacaksın biliyor musun? Oradan kanı çıkar, kayın yaz. Sen de eşinin annesiyle böyle akrabasın. Birinci derece üst soy kayın hısmı. Eşimin annesi benim. Bu yüzden eşim annesine valide der, anne der. Ben kayınvalide veya kayınanne veya biraz yuvarlarım kaynana. Kaynana falan giderim yani mevzu. Tekrar söyleyeyim. Sadece eşimin dediğimiz gibi akrabalarının önüne kayın ekle. Bu. Eşim erkek kardeşiyle erkek kardeşiyle nasıl akraba? Eşim kendi erkek kardeşiyle. Nasıl akraba değerli arkadaşlarım? İki doğum var olayda. O zaman nedir? İkinci derece. Çizgi yana bölünmüş. O zaman ne olacak? Yan soy. Değil mi? Çizgi yana bölünmüş. Yan soy. Herhangi bir vurgu yok. Kan ısmı. Eşim erkek kardeşiyle ikinci derece kan ısmı. Yan soy kan ısmı. Heh. Çiz güzel kardeşim kanı. Yaz kayını. Bu oradaki olay. Yani ne diyoruz? İkinci derece yan soy kayın ısmı. Bu. Bu yüzden eşim erkek kardeşine birader der. Ben kayınbirader derim. Annesine valide der. Ben kayınvalide derim. Baba der. Kayınbaba veya kayınpeder derim. Önünde ne? Eşim ailesinin yanına girdiğinde eşinizin arkasına böyle tutun. Romantik anlar olsun böyle. Sırtında şey belinden tutun. Eşiniz hangi akrabasına ne diyorsa siz önüne kayın ekleyin. O teyzemin kızı, o kayın teyzemin kızı. Git öyle. Olay bu. Önüne ne yap? Kayın ekle, bitsin gitsin. Akrabalıktaki mevzu bu. Tekrar söylüyorum ama. Eşler birbirinin akrabası değildir. Evlilik yasağı olmasın diye akraba sayılmazlar. Ama mesela ne diyor Medeni Kanun? Üçüncü derece kan, birinci derece kayın ısımlarında evlenemezsin diyor.
Üçüncü derece kan, birinci derece kayın hısımlarına evlenemezsin diyor. Yani kayınvalide yasakçısı. Bu yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Değerli arkadaşlarım, hani boşansan dahi birinci derece kayın hısımlarına evlenemezsin kardeşim diyor. O noktaya dikkat. Bu yüzden bu evlilik yasağını korumak için eşimin akrabalarıyla akrabalığımın tanımlanması lazım. Hani kimler kayın hısım olarak tanımlanıyor bileyim ki birinci dereceye kadar olan yasakmış noktasına gelsin. Tamam. Evlilikteki durum bu. Bu da sözleşmeyle kuruluyor. Ayrıca aileler de birbirine akraba değildir. Benim annemle onun annesi de akraba değil. Yani aileler birbirinin akrabası değildir. Eşler de birbirinin akrabası değildir. Yani anneme diyeceğim ki tanıma kız şunları, hiç geri lüzum yok falan diyeceğim yani. Olay bu. Sadece ben onun ailesiyle akrabayım. O da benim ailemle akraba. Evlilik yasağını korumak için. Bu oradaki mevzu. Çok da şey yapmayın yani eşinize, olayı görüyorsunuz. Şimdi bu vakaya geldiğinde bir de şu var. Evlatlıkla alakalı durum. Evlatlık çocukla aynı hükümleri kapsar. Vatandaşlık için bilmeniz gereken bu. Evlatlık çocukla aynı hükümleri kapsar. Hatta bazı yönlerde o da sözleşmeyle kurulan bir nevi yapay hısımlıktır yani. Çünkü niye? Bir hukuki işlemle, sözleşme demiyorum da bir hukuki işlemle kuruluyor. Çocuk, kişinin çocuğuyla aynı hukuki statüye sahiptir. Hatta ve hatta evlatlık bazı açılardan avantajlıdır da. Yani bazı hususlardan daha da iyidir yani. Neden bunu söylüyorum değerli arkadaşlarım? Hani bazı açılardan daha iyidir, bazı hususlardan daha iyidir dediğim ne bir yanıyla? Şunu da vurguluyorum değerli dostlarım. Onu da bir gözden kaçırmamak lazım yani. Evlatlık bazı noktalardan daha iyidir, bazı açılardan. Çünkü evlat alınan çocuk hem kendisine evlat alan aileye hem de normal biyolojik ailesine varsa biyolojik ailesine mirasçı olabilir. Bu detaylanıyor medeni hukukta. Sadece evlatlığın normal kan ısmı olan çocukla aynı hükümlerde olduğunu bilin. Akrabalıktaki mevzumuz da bu değerli arkadaşlarım. Bir de bir iki husus var. Eşya hukuku ve miras hukuku ile alakalı bir iki husus var. Onları da tamamlayıp bırakıyoruz. Şimdi bu giriş kısmında eşya hukukundaki mevzu. Burada sadece terim bilin değerli arkadaşlarım. Bir eşyanın sahibine malik derler. Eşyanın sahibine mülkiyet, mülkten gelir malik derler arkadaşlarım. Eşyanın sahibine malik derler. Eşyanın sahibi değil ama onu kullanan kişiye zilyet derler. Mesela bu kalem yayın evine ait. O zaman bu kalemin maliki yayın evi. Ama ve lakin şu an ben kullanıyor muyum? Sahibi değilim ama şu an benim kullanımımda mı? Evet, ben zilyetim.
Kiracı gibi düşünün. Ev başkasının ama kullanım kiracıda. O zaman kiracı zilliyettir. Ama kendi evimde oturuyorsam hem malikim hem zilliyetim mesela gibi değerli arkadaşlarım. Eşyanın sahibi maliktir. Yani malik aynı zamanda zilliyet de olabilir. Ama bunlar ayrı kişiler de olabilir. Eşyanın sahibi malik, eşyayı kullanan kişi zilliyettir değerli arkadaşlarım. Eşya hukukuna dair medeni hukukta bunu bilin. Bir de miras hukukunda bir iki husus var. Bunları terim olarak bilmeniz kafi değerli arkadaşlarım. Bir de şöyle bir şey var miras hukukunda. Miras bırakan kişi. Ona biz yani ölüp giden arkasında böyle mevlüdünü okuyup hobiyi dağıttığımız kişi bizim için ne? Muristir. O kişi bizim için muristir değerli arkadaşlarım. Bu birincisi. Muris. İlk kademe bu birincisi. İkincisi, orada kalan mal varlığına biz ne diyoruz? Tereke diyoruz. Mirasla kalan mal varlığına tereke diyoruz değerli arkadaşlarım. Bu da tamam. Bir de kendisine miras kalan kişi var. Hani şirketin varisleri belli oldu falan derler ya mesela. Kendisine miras kalan, hani cenazede yalandan ağlayıp kaç milyon dolar kaldı falan diyenler var ya. Onlar bizim için varis. Miras bırakan mal varlığı kendisine miras kalan kişi. Eşyanın sahibi, eşyanın kullanımında olan kişi. Böylece ne yapıyoruz? Değerli arkadaşlarım, hukukun temel kavramları ünitesini bitiriyoruz. Bu buraya kadarki kısım yaklaşık üç soruyla karşılanıyor değerli arkadaşlarım. Böylece hukukun temel kavramları kısmını bıraktık. Sonra ne yapacağız? Bu bir ara ünite var. Devlet türleri, anayasa türleri vesaire. Onları konuşacağız. Ondan sonra değerli arkadaşlarım yavaş yavaş tarihsel süreçten başlayıp bugünkü seksen iki Anayasası periyoduna geleceğiz. Hep ne diyoruz? Keyif, kalite, estetik, sanat, bunlar bizim yaşamımızın minvali olsun. Biliyorum öğrencilikte şu an ya hocam ne anlatıyorsun sen, biz kendimizi kurtarmaya çalışıyoruz, şurada ne şartlarda oluyor diyeceksiniz. Geçiyor. Merak etmeyin. O günlerde geçiyor. Burada gösterdiğinize emin olun hiçbir çaba boşa gitmiyor. O an öyle gösterir. Hayat biraz böyle e, garip bir test merkezi gibi. Böyle bir tarttıkça tartıyor. Kimisine emin olamıyor, üç beş tane ekstra sınav yapıyor ama finalde diyor ki al yavrum sana diploma, arkaya da bir tane yıldız kapağı koydum diyor. Sadece diplomanın teslimatı önemli. Bu yüzden o keyfi emin olun birlikte yaşayacağız. Bu Türkiye ortalaması daha dört yıl öncesine kadar bir olan vatandaşlık dersinde full çekip kahvelerimizi sanal dünyada olsa karşılıklı kaldıracağız. Efendim bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygı ve hürmetle kalın.